Merhaba, iyi akşamlar. AYEN günlük grafik. Hemen şöyle bir geniş göstereyim. İşte Mart'tan beri yükselen bir akım var. Nisan'dan beri de belli bir trendin üstünde hareket ediyor. Şu trend desteğine tekrar geldi. Yani 5 kaç burası? 32, 31, 5.38'de kapattı. Yani gün içinde bir 5.32, 31 neresiyse bakayım tam. 32'ymiş. 5.32'yi gördü. Şimdi ne beklenir? Mümkünse yani buradan dönmesi beklenir. Şurası kırılmaması beklenir. Bu trend çünkü kırıldığı zaman ilk defa kırılacak. Yani Nisan'dan beri hesaplayın kaç aylık bir trend bu. İyi değil kırılması. AYEN'i büyük ihtimalle 5 lira desteğine, onun altına devam ederse de 200 güne doğru, yani 4.47'ye doğru götürebilir kırılımlar. Öyle olacak demiyorum, yanlış anlaşılmasın yani, onu düzelteyim. Kırılırsa diyorum. Yani sıralı destekler kırılırsa birisi 5 lirada, birisi 4.50'de olarak alabilirsiniz. Yukarı doğru şimdi şöyle bir düşeni vardı, onu sildim. Bir önceki videoda baktığımda en son bu düşen trend içindeydi. Burada 50 günü kıramaması kötü AYEN'in. 5.87'de şu an 50 gün geldi, işte oralardan döndü. Hatta 20 günü bile kıramadı. Dolayısıyla hani vurup da yukarı gitmesi halinde bir kere şu 5.90'ın üstüne bir tepe yapması gerekiyor ki şu trende devam ettiğini bize göstersin AYEN teknik olarak. Yani 5.90'ı kıramadığı zaman biraz daha sıkışma, daralma vardır. Yani başı belada demeyelim de işte bir daralmaya gidiyordur, yani bir kırılım yaklaşıyordur olarak algılanabilir. RSI aşağı bir yön veriyor. MACD de aşağı bir yön veriyor. Yani orada bir tutarsızlık falan yok. Bir uyumsuzluk şu bu yok. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok herhalde. Daha önce buraya zaten 618'i işaretlemişim, 5.39. Yani bunun etrafı bir kuruş altı bir kuruş üstü önemli değil. Önemli bir destek seviyesi. Herkese iyi akşamlar.